Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere oldukça kolay ve bir o kadar da lezzetli kahvaltılık tarif hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi pizzayı andıran yalancı pizza yapıyoruz. Üstelik hamur yoğurmadan, hamur açmadan harika bir tarif hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tarifimiz için gerekli malzemem üç tane patates. Patatesin bir tanesi oldukça büyük ve iki tanesi orta boy. Patatesleri yıkadım ve ince ince dilimliyorum. Bu işlemi kesme tahtasında da yapabilirsiniz. Ben elimde daha rahat kestiğim için bu şekilde yapıyorum. İnce kesmeye özen gösterelim. Tavanızın büyüklüğüne göre patates seçimini yapabilirsiniz. İki tane patatesten de yapabilirsiniz. Tavanız küçükse. Üst üste koyduğum patatesleri ince ince dilimliyorum. Görmüş olduğunuz gibi incecik dilimlemeye özen gösteriyoruz. Bu aşamada rendeleyebilirsiniz. Ben rendelemek taraftarı olmadığım için bu şekilde incecik kesiyorum. Patatesler çıtır çıtır ağıza gelsin istediğim için bu şekilde incecik e, kesiyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde bütün patatesleri kıyıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yapımı da oldukça kolay. Şöyle. Aynı bu şekilde patatesleri bu şekilde e, kıyarak yaptığım bir kahvaltılık tarifim daha var. Şurayı yukarıyı kartını bırakıyorum, sağ köşeyi. Oraya tıklayarak o tarifimi de izleyebilirsiniz. O da e, oldukça farklı bir tarif. Kesmiş olduğum patatesleri suyun içerisine alıyorum. Fazla nişastasını alması için şöyle karıştırıyorum. Bir kenarıya alıyorum ve diğer malzemelerini hazırlıyorum. Bir miktar kaşar peyniri, sucuk, çeri domatesi ve yeşil sivri tatlı biber kullanıyorum. Tamamen e, malzemelerin miktarı size ait arkadaşlar. Miktar vermiyorum. Bu şekilde kıydım, hepsini hazır ettim ve süzmüş olduğum patatesleri tekrar kaba alıyorum. Ve bir tane yumurta kırıyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Ve iki yemek kaşığı dolusu mısır unu ilave ediyorum. Mısır unu patateslerimizi hem çıtırlık verecek hem de birbirine tutunmasını sağlayacak. Şöyle bir spatula ile iyice karıştırıyorum. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Tamamen birbirine geçmesi için. Ben bu şekilde şöyle iyice karıştırıyorum.
Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Patatesimizin iç malzemesi bu kadar. İsterseniz bir yumurta fazla kırabilirsiniz. Şöyle pişirmeye geçiyorum. Tavama bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim ve patatesleri tabanını yayıyorum. Hepsini yayacağız tabana. Benim tavam oldukça büyük tava arkadaşlar. Dediğim gibi patates e, miktarını tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer e, tabanı biraz daha kalın olsun istiyorsanız e, dört tane patatesten de yapabilirsiniz. Gayet güzel olacaktır. Bastırarak yaymayı devam ediyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyice bastırmış olduğum patatesleri üzerine kapağını kapatarak kısık ateşe pişmeyi bırakıyorum. Şöyle kontrol edelim. Pişmiş patateslerim gayet güzel yumuşadı. Altının kızarmasını bekledi. Şöyle altını da kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde kızarmış. Ve yağlamış olduğum servis tabağını patatesimi ters çeviriyorum. Evet, şöyle ters çevirdim. Tabanına yine bir yemek kaşığı kadar yağ alıyorum. İçine yağ kullanmadık. Sadece kızartırken kullanıyoruz yağ. Şöyle tekrar patatesleri tavayı aldım. Ve altını bu aşamada iyice kısın. Çünkü üzerine malzemeleri ekleyeceğiz. Hatta kapatabilirsiniz. Üzerine ketçap sıkıyorum. Şöyle. Ve kaşığın tersiyle her yerine gelecek şekilde ketçabı sürüyorum. Daha sonra bir miktar kaşar peynir rendesi ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. İnanın daha fazla yapsaydım keşke diyeceğiniz bir tarif. Üzerine koyduğum malzemeleri öncesinde soteledim arkadaşlar. Sebzeleri ve sucukları soteledim ki e, çünkü alt tabanı hamur olmadığı için hamurdan yaptığımız pizzada e, çiğ kullanıyoruz. E, gayet güzel pişiyor ama bu tarifimiz çok çabuk pişen bir tarif. Patatesler çok çabuk beş dakikada E, altı kızaran bir tarif olduğu için mutlaka üstüne kullanacak olduğumuz malzemelerimizi kızartalım birazcık. Şöyle biraz yeşil biber de ekledim. Şöyle çeri domatesi de ilave ediyorum. Çeri domateslerini de biraz soteledim. Çok az. Evet, hepsini malzemelerimin dizdim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel e, görüntüsü ve lezzeti. Üzerine tekrar çok az e, kaşar peyniri ekleyeceğim. Sadece malzemeleri tutması için. Hem hafif e, lezzetli bir kahvaltılık çıktı ortaya, hem çocuklarınıza pizza niyetine de yedirebileceğiniz harika bir tarif. Eğer yapıp denerseniz yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum. Bir de beni hangi şehirlerden takip ediyorsunuz çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorum kısmını yazarsanız oradan sohbet edebiliriz. Evet, kaşarı da serptim ve kapağını kapatarak e, normal ateşte yapmanızı öneriyorum. Yüksek ateşte yaparsanız bir anda kızarır. Lütfen orta ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekilde pişti kahvaltılığımız. Şöyle gördüğünüz gibi kaşarları da eridi. Ve artık servise alıyorum. Altını kapatıyorum ocağımın. Şöyle misler gibi oldu. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince tüm püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle servise alıyorum. Bu tarifi ekmek banarak da yiyebilirsiniz. Gayet güzel ve yumuşacık bir tarif. Şöyle göstereyim sizlere. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.